Anneciğim, kardeşinin oyuncağını neden aldın elinden?
Orada.
Verir misin onu Defne'ye? Neden hayır? Sen de birlikte Lego mu oynasın Defne'de? Defne'ye renkleri söyleyebilirsin, o da öğrensin.
D A
Ayağını mı elledi? Ayağını mı elledi Defne? Elledin mi abinin ayağını anneciğim? Abi kardeş Lego oynuyorlar.
My
Maviyi mi takacaksın anneciğim? Tak.
E
Aferin.
O my
Oraya da mı mavi takacaksın? Tamam. Taktın mı? Aa. Defne de kırmızı takmak istiyormuş galiba. Ona bir tane kırmızı Lego verir misin? Nerede?
O
Aferin sana. Defne sen de kırmızı Lego tak.
Ta
Aa, Defne düşürdü. Lego düştü.
A
Almadı mı?
Ama
Defne alsana kardeşi. Defne biraz ağır, o yüzden taşıyamayabilirsin anneciğim. Ama kaldıramazsın anneciğim, o birazcık büyük. Defne biraz ağır değil mi anneciğim? Aa, yattın mı? Abisi neredesin? Buradaymış. Hadi şimdi kameraya el sallayalım, oyun oynamaya devam edelim mi? Bay bay yapalım. Yapalım mı bay bay biz de? Çınar. Ne renk Lego verdin kardeşine? Sarı, mavi, kırmızı, yeşil. Defne sarı Lego istemiş anneciğim bak. Galiba Lego'yu ağzına götürüyor Defne.
Bak takmaya çalışıyor şimdi. Sen ona yardım eder misin?
My
Takmayı öğretir misin?
O Ta
Nasıl takıyorsun göster. Defne bilmiyormuş anneciğim.
O Ta.
Öyle takılıyor. Aferin.
Oyun o sa ba bu ne bu oma gaga anne gaga.